Aa. Ay Yunus.
Oğlum Kutluhan'la biz üç yüz saat Dying Light oynadık. Kolay bunlar.
<laughs> Ne oldu lan, beni kaçırmışlar.
Bu oyunun hikayesi ne?
Porno. Pardon, affedersin. Evet.
Genetik. Bana benzeyen bir tip mi seçeyim? Hayır. Çin çan Çin. Çinler asla ölmez.
<laughs> Çin çan çin. Güzel.
Ha, heh.
Ee, bebeğim. Bu arada çok seksisin, onu söylemem lazım.
Bakayım bakayım.
Etkileşim.
Ben amın yüzünü s**eyim.
Ya benim benim aynısını almış. Benim aynısını almış. Amına kodum ya. Bir dakika kelsin lan kelsin tabii.
Bakayım. Ama tıkladığınız zaman sağ üstte yeşil para sizde yok değil mi?
Yok.
Para gibi, kart gibi bir şey yok mu? Tamam. Arkadaşlar biz şimdi bir oyun tamamlayacağız. Bir imtihana gireceğiz. Bittikten sonra bize bu yeşil paradan bir tane verecek. Siz de buradan özellik seçeceksiniz. Bakın. Ben iyileştirmeyi seçtim. O mavili olan var ya. İki tane. Size uyarsa o ikisinden birini seçin. Daha alternatif oynarız oyunu.
Kanka nasıl seçeceğim ya?
Ama oyun bittikten sonra oyun bittikten sonra ne demek göremiyorum?
Ya bir şey göremiyoruz ki biz. Aynen biz bir şey göremiyoruz şu an.
Level atlayınca, level atlayınca.
Aynen ikinci seviye olmamız lazım.
Nasıl göremiyorsun abi? Adamla konuşamıyor musun?
Seviye yetmiyor. Seviye yetmiyor.
Yok abi ya.
Ciddi misiniz?
Vallahi billahi.
Evet.
Aa tamam, o zaman benim konuşmam boş. Hemen ilk imtihanı yapalım abi.
İlk, ilk, he...
Yani ama
İmtihanlar değişmiş.
<laughs> Mal gibi kaldım.
İmtihanlar değişmiş.
Şaka mısın? Aa.
Yasin sesim geliyor mu?
yani benim şu an sesim iyi değil mi?
Evet gayet iyi. Hadi beyler, terminali başlatıyorum arkadaşlar.
İyi tamam.
İlk görevimiz muhbiri öldür.
Tamam abi. Hey, heyecanlandım. Ben gerildim biraz. Buradan mı geliyoruz? Aa, oğlum ben oyun iyi mi lan? Hani bana iyi gibi gelmeye başladı şu an.
Koltuk benim. Bu koltuk benim.
Yunus karşıma otur Yunus. Otur abi.
Bu ne lan?
Oh. Biz
Heh,
Bismillah.
Ahmet
Ne oluyor?
oturun abi, imtihana gidiyoruz.
karşı karşıya ne kadar yol geçirdik lan.
Ne kadar?
Biz karşı karşıya çok yol geçtik. Ah eski anılar.
Sesim geliyor değil mi benim?
Evet.
Geliyor, çok iyi geliyor. Hiç problem yok.
Maalesef.
İyi güzel.
Yok edici. Ananı sikeyim. Beyler burada bizi... Neyse siz izleyin de deneyimleyin. Aa ben Ahmet Yasin televizyonundan izliyorum.
Ben de ben de.
<laughs>
Ha.
Muhbiri öldürme.
Yandakinin televizyonuna bakıyorum ben. Oo evet, muhbiri öldüreceğiz beyler.
Oğlum ses çok yüksek ya.
Lan.
Kimin, benim mi?
Lan ne oluyor? Oğlum geldi.
Ne yapacağım?
Ya yanaklara bak ya.
Aa!
Lan ne oldu diyor ya.
Oh.
Diçkimi
Ne oluyor lan?
Lan.
Oh, adam ceryancı beyler. <laughs> Adam ceryancı.
Bu adam sapık bu arada.
Yapacağın işi...
Kutlu bu arada şaka değil. Gerçekten adam sapık.
Abi.
O, o adamdan kesinlikle uzak durmamız gerekiyor beyler. Ve o adam karşımıza çıkacak bu arada. Ona göre oynamamız lazım.
Yemedi.
Sesim nasıl şu an?
<laughs> Ya
Çok
Senin Allah senin
yapma ya.
baslı.
belanı.
<laughs> Oyunun anasını.
Ha.
Oyun içindeki sesleri keşke böyle telsizli yapsalarmış ya.
Abi var değil işte bir dur.
Bence dışarıda öyle olacak.
Ananı sikeyim.
Ha.
Hadi beyler.
Şurası benim, şurası benim.
Ya.
Bura benim.
Yine.
Amına koyayım.
Eğil eğil eğil.
Ne oluyor?
Al işte.
Bak buralar çok hızlı geçmeyin.
Senin ya korkuyorsun.
Aa ses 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 şeye bak.
Hayır, hayır.
Beyler sessiz olun, sessiz olun.
Headshot atmış.
Adam duyuyor.
Abi susun.
Lan nasıl?
Kanka canavarlar duyar. Çok konuşmayın.
Kutla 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 bana bak.
B'ye basarak Night Vision aç.
Ha. Among Us. Abi ne yapayım?
Aldım aldım. Yanlışlıkla aldım kanka. Tamam.
Tamam.
Za za ses yapıyorum za.
Beyler biz buradan karakola girmemiz gerekiyor.
Koş oğlum, ne olacak buralarda değil işte ya.
Abi aptal mısınız?
Bu neresi abi böyle ya? Ben hiç... Hadi bakalım.
Abi şuna basmayın. Allah'ını seven basmasın
Mayın mı?
Peki bir tane...
ona.
Kutla.
Basasım geldi. Basasım geldi ama.
It's just a little bit trolling.
Abi bir susun ya.
Yani amına kodum patlatacağım şimdi.
Ya kanka bir şey diyeceğim, şu oyunu bu kadar ciddiye alma, Allah Allah.
Adam korkuyor.
Yunus.
Al.
Korkuyor, çok korkuyor.
Yunus zaten her türlü hayatta kalacaksın kanka. Oyunu biliyorsun. Sen rahat ol, onlar denesinler.
Abi.
Adama bak.
Abi biraz siz önden gider misiniz?
Önden gitsenize.
Abi açıyorum abi açıyorum.
<laughs> Aç.
Allah.
Kutla. Kutla mayına basak mı amına koyayım?
Ölme lan.
No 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 no. Bak.
Yarrağı yiyebiliriz. Biraz dikkatli olalım.
Ya
Lan bir şey gördüm, bir şey gördüm. Ne oluyor?
abi sakın.
Kanka yerdeki camlara basma.
Kanka ses tutarken.
Yerdeki camlara basmayın. Canavarlar hemen size yöneliyor bu arada.
Akıl sağlığımı nereden göreceğim?
Dikkat edin.
Akıl sağlığımı nereden göreceğim?
Ha.
Ananı sikim biri geliyor.
Yedirmiyorsan. Ananı.
Buralara giriyor.
Kaç kaç Kutlu kaç.
Anahtarlara giriyor mu? Anahtarı giriyor mu?
Giriyor giriyor.
Yunus Yunus gel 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 Yunus yanıma gel. Yunus yanıma gel.
Geliyorum. Zıplayamadım.
Kutluhan götünü sikeyim seni.
Çıkanı siksinler.
Kanka. Bunlar gitti lan, gel gidelim.
Ahmet o mavi kapıyı açtım bu arada. O tamamıyla dönmek zorunda değilsin onu.
Ne oluyor oğlum ya? Aman aman ya. Basacağım şuna ha.
Sessiz sessiz sessiz.
Mavi kapıyı açtım.
Kanka adam geldi.
Adam onlarla adam.
Ananı sikim adamın taşakları kokuyor.
Ben oyalıyorum, sen kaç.
Seni kovalıyor seni kovalıyor.
Gelsene Kutluhan gel.
Sen o olay bölgesine git bence.
Ama herkesin gelmesi lazım.
Ahmet sen bunları toplasana, ben bunu oyalayayım.
Kanka.
Tamam. Beyler.
Çık oradan amına kodum.
Beyler. Gelin abi gel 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 gel.
Geldik abi geldik.
Şimdi ben bu.
Ananı.
Hayır Kutlu oraya gitme.
Kutu çık, takip et beni.
Kutlu sakın onu takip etme.
Kutu çık, takip et beni amına.
No.
Kutu çık!
Kaç oğlum say.
Abi adam şey dinlemiyor ya.
Hadi bay bay.
Tamam onu vurdum onu vurdum onu vurdum. Tamam.
He.
Oh tamam.
Tamam.
Burada mı?